Evet arkadaşlar, kuvvetli asitlerle zayıf asitlerin arasında ne fark vardır? Kuvvetli bazlarla zayıf bazlar arasında ne fark vardır? Bir asiti ya da bir bazı kuvvetli yapan iyonlaşma yüzdesidir. %100 iyonlaşan asitlere ve bazlara kuvvetli asitler ve bazlar denir. Az iyonlaşan asitlere ve bazlara zayıf asit bazlar denir sevgili arkadaşlar. Burada kuvvetli asitlere örnek verilmiş. Hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit, perklorik asit kuvvetli asitlere örnektir sevgili arkadaşlar. Ve %100 iyonlaşırlar. Bu yüzden tepkimelerinin iyonlaşma tepkimeleri tek yönlü okla ifade edilir %100 iyonlaşmasından dolayı. Yine aynı şekilde kuvvetli bazlarda %100 iyonlaşırlar. Bu yüzden yine tek yönlü okla ifade edilmektedirler. %100 iyonlaşması tam verimli tepkime olduklarını göstermek için. Sevgili arkadaşlar, zayıf asit ve bazlar az iyonlaşan asit bazlardır. Tamamen çözünebilirler ama tamamen iyonlaşmazlar. Bu yüzden zayıf asit ve bazlar olurlar. Arrhenius asit baz tanımı der ki çözeltisine hidrojen iyonu verenler asit, hidroksil iyonu verenler bazdır. Ne kadar çok hidrojen iyonu veriyorsa o kadar kuvvetli, ne kadar çok hidroksil iyonu veriyorsa o kadar kuvvetli baz olur diye ifade eder. Burada da sevgili arkadaşlar, organik asitler, hidroflorik asit, siyanür asidi gibi asitler zayıf asitlere örnek verilebilir. Organik asitlerin tamamı, yani şu fonksiyonel grubu içeren bileşiklerin tamamı organik asit ya da karboksilik asit olarak ifade edilir ve tamamı zayıf asitlerdir. Bunun yanında çok elektronegatif olan, en elektronegatif element olan flor, hidrojenini çözeltisinde bırakamadığı için yine zayıf asit grubunda yer almaktadır. Karbonik asit meşrubatlarda, gazozlarda kullanılan asittir, zayıf asittir. Siyanür asidi de yine aynı şekilde zayıf asit grubundadır, yeterli iyonlaşma sağlayamadığı için. Burada iyonlaşma denklemlerini yazarken gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, çift yönlü ok kullanılır. Bu az iyonlaştığını bize gösterir, denge tepkimesi oluşur. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bu tabii ki bazlar için de geçerli bir durumdur. Hemen onu söyledikten sonra oraya devam edeyim. Yine zayıf bazlar sevgili arkadaşlar ki bunların en popüleri amonyaktır ve NH2 grubu içeren bileşikler zayıf bazlar grubuna girer. Yani burada işte C6H5NH2 yani anilin bileşiği zayıf baz grubundadır. Ama karşımıza daha çok amonyakla ilgili arkadaşlar bilgiler çıkar. Amonyak ayrıca arkadaşlar susuz baz olarak bilinir ve nötrleşme tepkimesi vermez. Çünkü bünyesinde OH iyonu yoktur. Ancak suya girdiği zaman OH iyonu oluşturduğu için ve Arrhenius asit baz tanımında sulu çözeltisinde OH iyonu oluşturma şartı koştuğu için baz olarak değerlendirilebiliyor sevgili arkadaşlar. Zayıf baz grubundadır. Susuz baz olarak bilinir. Şimdi sevgili arkadaşlar, kuvvetli asit bazlarla zayıf asit bazlar arasındaki durumun iyonlaşma yüzdesi olduğunu bahsettik. Bir kez de bunu karşılaştırarak görelim sevgili arkadaşlar. Bir bileşiğin formülüne bakarak zayıf ya da kuvvetli olduğunu söyleyemeyiz. Yani bu asit zayıf mıdır ya da kuvvetli bir asit midir bunu söyleyemeyiz. Ama sevgili arkadaşlar, iyonlaşma tepkimesine bakarak bunun zayıf ya da kuvvetli asit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şurayı düzelteyim. Evet, şimdi burada nasıl anlayacağız? Bakınız sevgili arkadaşlar, tek yönlü ok. Bu tam verimli bir tepkime olduğunu gösteriyor bize. Yani %100 iyonlaşma var. Burada ise çift yönlü ok var. Bu da arkadaşlar bize az iyonlaşma olduğunu gösterir. Az iyonlaşma var burada da. Bu ne anlama geliyor peki? Hemen onu görelim. Şimdi başlangıçta arkadaşlar bundan 1 mol alalım. Bunlardan yok. Bundan 1 mol tepkimeye girerse bunlardan arkadaşlar 1 mol ne yapacak? Oluşacak. Ve bu bitecek sevgili arkadaşlar. Peki ortamda ne var? 1 mol hidrojen iyonu, 1 mol X iyonu var. Bu kuvvetli asitlerin tamamı için geçerli söyleyebileceğiz arkadaşlar durumdur. Buraya da denge demiyoruz tabii ki, artan diyoruz çünkü ya da oluşan tek yönlü bir okta dengeden bahsetmeyiz sevgili gençler. Peki aynı durumu zayıf arkadaşlar, zayıf asit için söylersek nasıl anlatmamız gerekiyor? Başlangıçta yine bundan bir alalım, bunlardan yok. Tepkimeye arkadaşlar bakın bu az iyonlaşıyor. Yani 0, 0, 0, 0, 1 mol iyonlaştı. O zaman bundan da sevgili gençler 0, 0, 0, 0, 1 mol oluştu. Katsayıları eşit. Bundan da 0, 0, 0, 1 mol oluştu. Şimdi tabii ki denge diyebiliriz çünkü çift yönlü okum. Bundan 1 eksi 0, 0, 0, 0 yani 0,999 Değil mi arkadaşlar? 9. Bir 9 daha var mı bilmiyorum şu an. Bir 9 daha yapayım ben. Ama bilmiyorum. Neyse, o önemli değil zaten. Benim onunla işim yok. Burası da 0, 0, 0, 0, 1. Burası da 0, 0, 0, 1 sevgili gençler. Şimdi gördüğünüz gibi bir de bu kadar iyonlaşma arkadaşlar devede kulak gibidir. O yüzden bu iyonlaşma arkadaşlar ihmal edilir. Bu ihmal edilecek. Yani biz burada bu tepkimenin, denge tepkimesinin K'sını hesaplarken, ürünler bölü girenler yaparken şuraya arkadaşlar 10 üzeri eksi 4 diyelim. 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 4 bölü 1 diyeceğiz. Yani şunu ne yapacağız sevgili arkadaşlar? İhmal edeceğiz. Böyle bir sayıyla uğraşmayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi kuvvetli asitle zayıf asitin tepkimeleri arasında böyle bir fark var. Burası çok önemli. Burayı anlamaya çalışalım sevgili gençler. Devam ediyoruz. Bu konu arkadaşlar müfredat dışı. Müfredatta bu konu yok. İyonların asitliği ve bazlığı konusuna değinmiyoruz artık. Müfredattan çıkarıldı. Bununla ilgili herhangi bir soru karşınıza gelmeyecek. Gelirse de çözmeyiniz. Dolayısıyla bu sorular da bizim artık ilgimiz dışında kalıyor. Zayıf asitler ve zayıf bazlar arkadaşlar denge oluşturduklarına göre bunların bir denge sabiti yani K var. Benim de az önce bahsettiğim gibi ürünler bölü girenler şeklinde bir K oluşturacağız. Asitler için arkadaşlar Ka, bazlar için de Kb. Tabii ki büyük K sadece neyle değişir? Sıcaklıkla değişir. Asitin kuvvetiyle Ka'nın ya da bazın kuvvetiyle Kb'nin nasıl bir ilişkisi var sevgili arkadaşlar? İyonlaşma yüzdesi arttıkça Ka artar. İyonlaşma yüzdesi arttıkça Ka artar ya da Kb sevgili arkadaşlar, her ikisi için geçerli. Dolayısıyla kuvvet arttıkça Ka artıyor. Doğru orantılı bir şekilde aralarında ilişki olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ürünler bölü girenler şeklinde Ka'nın ve Kb'nin nasıl yazıldığını burada görüyoruz sevgili arkadaşlar. İyonlaşma yüzdesi. Sevgili gençler, az önce anlattığım yere geri dönüyorum. Hemen orada kullandığım yeri tekrar göstermek istiyorum size. Şurada sevgili arkadaşlar hemen küçük de bir temizlik yapalım.
Şurasını bir temizleyelim. Hazır yazılmış olan denklemi kullanmak istiyorum burada iyonlaşma yüzdesini anlatmak için. Kuvvetli asitler için iyonlaşma yüzdesi hesabı yapmıyoruz. Niye %100 iyonlaşır dedik? Zayıf asitler için ve zayıf bazlar için arkadaşlar bunu yapıyoruz. Bunu söyleyelim. Bakın şimdi burada iyonlaşma yüzdesini nasıl hesaplayacağım? 1'den 10 üzeri eksi 4 iyonlaştıysa yüzde kaç? Bu kadar. Sadece bu kadar. Yüzde 10 üzeri eksi 2 diyeceksiniz siz de. Başka bir numarası yok arkadaşlar. Burada bir formül verilmiş bize ama tercihen ben kullanmıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yaparsınız sevgili arkadaşlar. İyonlaşma yüzdesi az önce de söylediğim gibi sevgili arkadaşlar kuvvetli asitlerde %100 olduğu için herhangi bir su ilave edilmesiyle değişmez. Yani ben su ilave ettim, kuvvetli asitin iyonlaşma yüzdesi değişir mi? Hayır, zaten %100'tü. Yine %100 olarak kalacaktır. Ama zayıf asitlerin iyonlaşma yüzdesi arkadaşlar denge tepkimesi olmasından dolayı tepkimenin yönü ürünlere kayacaktır. O yüzden bakın buraya ben su ilave edersem derişimin yüksek olduğu yere doğru denge hareket edecek. Yani iyonlaşma yüzdesi artacak. Denge tepkimesi olduğu için su ilave edilmesiyle iyonlaşma yüzdesi artar. Su ilave edilmesi Ka gibi Kb'yi değiştirmez. Ka'lar zayıf asit bazlar için, Ka zayıf asitler için geçerli, Kb zayıf bazlar için geçerli. Bunların ikisi de zayıf arkadaşlar ama kötülerin arasından iyiyi seçmek gerekirse hidrojen florür, hidrojen siyanüre göre daha kuvvetlidir diye söyleyebiliriz. Ve tabii ki asitin kuvveti iyonlaşma yüzdesiyle doğru orantılıdır ifadesini de unutmayalım. Ve sevgili arkadaşlar hidrojen iyonu arttıkça pH ne yapar? Azalır. Bunu da hatırlatmış olayım. Buradaki etkinlikte sevgili arkadaşlar 1 molarlık bir asetik asit dengesi var ve su ilave ediliyor sevgili arkadaşlar. Kabın içerisine su ilave edildiğinde derişim arttıracak yönde, yani ürünler yönünde hareket edecek sevgili arkadaşlar. Ürünler yönünde hareket edecek ama siz biliyorsunuz ki su ilave edildiğinde bütün derişimler ne yapar sevgili arkadaşlar? Azalır.
Asetik asit derişimi en çok azalır. Çünkü tepkime ürünler yönüne doğru hareket ediyor. Tabii ki bu azalacak, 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 bu birazcık artacak, bu birazcık artacak, bu birazcık daha artacak. Ama sonuç olarak arkadaşlar hepsi azalmıştır bir kere. Su ilave ettik, iyonlaşma yüzdesi artar. Arkadaşlar, sevgili gençler, hidrojen derişimi azaldığına göre pH'ı artar. pH arttığına göre pOH'ı ne yapacak sevgili gençler? O da azalacaktır. Bunlar da birbiriyle ters ilişkili oluyordu. Bu sadece sıcaklıkla değiştiği için ona bir şey olmayacak. Ve sevgili arkadaşlar yine hemen şunu söyleyebiliriz. pOH'ı azaldığına göre OH'ı derişimi ne yapacaktır? Artacaktır. Ya da sevgili arkadaşlar şunu kullanabiliriz. Deriz ki şuradan hidrojen derişimi azaldığına göre OH derişimi artar ifadesini kullanmamız mümkün. Evet, şimdi örneklerimiz var. Onları çözelim. Monoprotik bir asit. Monoprotik bir asit bir hidrojeni olan asit demek arkadaşlar. Hidrojen proton ifadesi olarak kullanılabiliyor. Mono tek demek. Tek hidrojeni var anlamında monoprotik bir asit diyor. Ve bu 0,04 molar ve hidrojen iyonu derişimi de 2 10 üzeri eksi 3'müş. Zayıf bir asit olduğunu hemen anladık zaten, değil mi? Çünkü bileşiğin derişimi ile hidrojenin derişimi aynı değil. Yani HX zayıf asit, hidrojen iyonu ve X iyonu olarak arkadaşlar iyonlaşır. Şuraya 0,04 demiş. Buraya 2 10 üzeri eksi 3 demiş. Gençler, burada 2 10 üzeri eksi 3'tür. Bunu da belirtmek isterim aynı zamanda katsayıları eşit olduğu için. İyonlaşma yüzdesini soruyor bize. Nasıl hesaplayalım sevgili arkadaşlar? Diyelim ki 4 10 üzeri eksi 2'de 2 10 üzeri eksi 3 ise, pardon, 3'tü doğru, yüzde kaç? Sorusunun cevabı arkadaşlar 5 çıkıyormuş. Zaten orada çok detay yapmaya gerek yok. Aha 5. Buradan %5 cevabı geliyor. Gördüğünüz gibi. Soruda sormuyor ama sevgili arkadaşlar deseydi bize ki sevgili gençler bunun K'sını da hesapla. K'sı nedir bunun? O zaman ne yapacaktık? Ürünler bölü girenler. 2 10 üzeri eksi 3, 2 10 üzeri eksi 3 bölü 4 10 üzeri eksi 2. Bunlar gidecekti. Ka buradan eksi 6, 2 daha eksi 4, 10 üzeri eksi 4 çıkacaktı. Yani bu şekilde K'sını da hesaplayabiliyoruz. İyonlaşma yüzdesiyle Ka direkt ilişkililer, birbirini bulduruyorlar.
Şimdi burada da yine bir asitimiz var. 1 molarlık bir çözeltisi iyonlaşma yüzdesi %3 olarak verilmiş bize. Hemen hesaplayalım. KNO2'nin arkadaşlar iyonlaşma denklemini yazıyorum. Bu 1 molarmış ve %3 iyonlaşıyormuş. Hemen bakalım o zaman sevgili arkadaşlar. %3 ise 1'de kaç? Sevgili arkadaşlar. 3 10 üzeri eksi 2 olur değil mi? Hemen yazıyorum. 3 10 üzeri eksi 2. Bu da 3 10 üzeri eksi 2. Zaten cevap buymuş arkadaşlar. Bize onu soruyordu. Yani hidrojen derişimini soruyordu bize. Ama biz yine sevgili arkadaşlar isterseniz Ka'yı bulabiliriz buradan da. Bu soruda da Ka'yı bulmuş olalım. 3 10 üzeri eksi 2, 3 10 üzeri eksi 2 bölü 1. Buradan K eşittir 9 10 üzeri eksi 4 cevabına ulaşırız. Sormadı ama biz sorsaydı böyle yapacaktık diye işlem yapmış olduk. Evet sevgili gençler, devam ediyoruz. Yeni bir örnek asetik asit vermiş. Derişimini vermiş bize. Ka'sını da vermiş. Hemen ben tepkimeyi şöyle yine genişçe buraya yazıyorum. Altına yazacağım sayıları düşünerek asetat iyonu ve hidrojen iyonu olarak iyonlaşıyor. Sevgili arkadaşlar bu 0,2 molarmış. İyonlaşma sabiti yani K'sı buymuş. Bunu bilmiyorum. Buna ne diyeceğim? A diyeceğim. A diyeceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi K'sını yazalım. Ka eşittir ürünler bölü girenler. 2 10 üzeri eksi 5 eşittir A kare bölü 0,2 arkadaşlar. Buradan hemen 4 10 üzeri eksi 6 oluyor herhalde. 4 10 üzeri eksi 6 oluyor A kare. Buradan da A'yı sevgili gençler 2 10 üzeri eksi 3 bulduk. Hemen yazıyorum yerine. 2 10 üzeri eksi 3, 2 10 üzeri eksi 3. Sorduğu şeylere bakalım. Hidrojen iyonu derişimi. Hidrojen 2 10 üzeri eksi 3 olarak bulduk. İyonlaşma yüzdesi hesaplayalım sevgili gençler. Hemen hesaplıyorum. 0,2'de 2 10 üzeri eksi 3 ise yüzde kaç şeklinde arkadaşlar oranlıyoruz. O da %1 çıkıyormuş sevgili gençler.
Devam edelim. 0,05 molar amonyak. pH'ı 11'miş. Bu bir baz. pOH'ı da arkadaşlar ne olur? 3 olur. O zaman OH derişimi ne olur sevgili arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3 olur. Sevgili gençler, NH3 biliyorsunuz susuz bazdı. Sulu ortamda amonyum iyonu ve OH iyonu oluşturacaktır. Ve bu OH iyonu 10 üzeri eksi 3'müş. Bu da 10 üzeri eksi 3 olacak. Bu sıvı olduğu için bununla işimiz yok sevgili arkadaşlar. Şu da 0,05 molar olarak bize verilmiş. Şimdi sorularımıza bakalım. İyonlaşma yüzdesi kaçtır diyor. Yapalım sevgili arkadaşlar. Diyeceğiz ki 5 10 üzeri eksi 2'de 10 üzeri eksi 3 ise yüzde kaç sorusuna cevap vereceğiz. Bu da bizim cevabımız olacak. Kaçmış arkadaşlar? 2. Buradan 2 çıkıyormuş. %2. Bazlık sabitini soruyor. Nasıl bulmuş onu? Hemen biz de bulalım. Kb eşittir ürünler bölü girenler. 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 3 bölü 5, 10 üzeri eksi 2. Buradan Kb arkadaşlar 2, 10 üzeri eksi 5 çıkıyormuş. Bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım. Evet, HX'in sulu çözeltisinin iyonlaşma denklemi şeklindedir. Bu asitin 0,5 molar çözeltisinde iyonlaşma yüzdesi sabit iyon K'yı soruyor bize. Hemen sevgili arkadaşlar bakın şunu ne vermiş? 0,5. İyonlaşma yüzdesinden bunu bulacağım, bunu bulacağım. Yazalım sevgili arkadaşlar. %2 ise 0,5'te kaç sevgili arkadaşlar? %2 ise 0,5'te kaç? Bu benim için zor bir soru. Şimdi arkadaşlar 50'ye böleceğim. 5 10 üzeri eksi 1 5 10 üzeri artı 1 10 üzeri eksi 2 geldi burada. Demek ki bu 10 üzeri eksi 2, bu da 10 üzeri eksi 2. KA'sını yazıyorum sevgili arkadaşlar şuraya. Ürünler bölü girenler 10 üzeri eksi 10 üzeri eksi bölü 5 10 üzeri eksi 1. Ne geldi buradan? 0, 2, 10 üzeri eksi 3. Bu da arkadaşlar 2 10 üzeri eksi 4'e eşittir. Bu şekilde KA'sını bulmuş olduk.
Evet, devam ediyoruz. Suda iyonlaşma denklemi şeklinde olan NH3'ü ne vermiş bize? 1. OH'ın derişimini ne vermiş bize? 4, 10 üzeri eksi 3. Bu arkadaşlar bizim için çok basit bir soru oldu. Değil mi? Ne diyeceğiz çünkü? 1'de 4, 10 üzeri eksi 3 ise yüzde kaç? Değil mi sevgili arkadaşlar? Bu da 0,4 yapar. Yani cevabımız net. Devam edelim. Evet, asit ve bazların kuvvetinin karşılaştırılması sevgili arkadaşlar. Burada şimdi 3 tane olayımız var bizim. Ama olaylar bizim uzak olaylar değil, daha önce bildiğimiz olaylar. Nedir bunlar? Hemen onları söyleyelim. Öncelikle periyodik cetvel konusunu biz işlerken değişen özelliklerde asitlerin ve bazların kuvveti hangi yönde nasıl değişir ona bakmıştık. Şimdi önce asitlerinkine bakacağız, bazılarınkine sonra. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki halojenler sevgili arkadaşlar ilk üyesi olan flor en elektronegatif elementtir. Hidrojenini bırakamadığı için zayıf bir asittir. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe sevgili arkadaşlar çap büyüdüğü için hidrojenini verme eğilimi de artacaktır. Dolayısıyla bakınız hidrojenli asitlerin yukarıdan aşağıya doğru asitlik kuvveti artar. Hidrojenli asitlerin asitlik kuvveti aşağıya doğru artar sevgili arkadaşlar. Bunun hidrojen florunun zayıf bir asit olduğunu bilerek her zaman aklınızda tutabilirsiniz. Gelelim oksoasitlere. Oksoasitler arkadaşlar oksijenli asitlerdir. Hidrojen ve oksijenin bir arada bulunduğu asitlerdir arkadaşlar oksoasitler. Oksoasitlerin arkadaşlar iki tane kriteri var karşılaştırırken. Bunlardan birisi elektronegatiflik, diğeri ise arkadaşlar oksijenin yükseltgenme basamağı ya da oksijen sayısı olarak ifade edilebilir. Oksijenin yükseltgenme basamağı ya da oksijenin sayısı. Sevgili arkadaşlar, bakınız şuradan bir örneklendirmek istiyorum. Lütfen dikkat ediniz. Şöyle yapıyorum burayı. Yukarı çektim. Evet. Şimdi bakın burada aynı elementlerden oluşmuş oksoasitler var. Hidrojen, klor, oksijen. Buradaki kriterimiz arkadaşlar elektronegatiflikleri aynı elementler olduğu için, yani aynı elementlerden oluştukları için kriterimiz oksijen sayısı olacak. Ve oksijen sayısı arkadaşlar büyük olanın asitlik kuvveti daha fazladır. Oksijen sayısı büyük olanın asitlik kuvveti daha fazladır. Bu yükseltgenme basamağıyla ilgili bir durumdur. Yükseltgenme basamaklarına bakacak olursanız sevgili arkadaşlar, klorunki artı 1'dir burada.
Artı 3 burada, artı 5 burada, artı 7 burada. Klorun yükseltgenme basamaklarına baktık. Klorun yükseltgenme basamağı çoksa, yani bileşikteki oksijen sayısı çoksa bu kuvvetli bir asit ifadesi bize göstermektedir. Peki arkadaşlar, oksoasitlerdeki halojen değişirse, yani klor, brom, iyot gibi arkadaşlar değişirse o zaman kriterimiz elektronegatiflik olacak ve diyeceğiz ki elektronegatifliği büyük olan daha kuvvetli bir asittir ifadesini kullanacağız. Elektronegatifliği büyükse o zaman neye bakacakmışız? Hangisinin elektronegatifliği büyükse asitliği onun daha fazla olacak. Peki şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Birinin oksijeni fazla, diğerinin de elektronegatifliği fazla. Ne yapacağım? Burada arkadaşlar değerlendirmeniz gereken ilk şey de elektronegatiflik olacak. Yani elektronegatifliğe önce bakacağız. Mesela şu soruda bakalım. Bu soruda ona bakmıyoruz. Niye? Çünkü bakın burada hem elektronegatifliği fazla hem oksijeni fazla. Yani bu her yönüyle daha kuvvetli bir asit. Daha kuvvetli bir asit oldu arkadaşlar. Peki neyi soruyor bize? Kuvvetlerini karşılaştırın diyor. Karşılaştırdım. Asitlik sabitlerini karşılaştırın diyor. Karşılaştırdım. pH'larını karşılaştırın diyor. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki asitliği büyük olanın pH'ı küçük olur. O zaman nasıl gösterelim onu? pH olarak gösterecek olursak sevgili arkadaşlar bunun pH'ı daha küçük olacaktır. Burada bakın hem elektronegatif hem oksijen sayısı fazla. Her yönüyle baskın bir şekilde daha kuvvetli bir asittir. Aynı sıcaklıkta eşit derişimli oksoasitlerle ilgili bakınız arkadaşlar aynı elementlerden oluşmuşlar ama bunun oksijeni daha fazla, o zaman buna ne diyeceğiz? Daha kuvvetli. Peki, daha kuvvetlidir. Yükseltgenme basamağı sevgili arkadaşlar az önce göstermiştik aslına bakacak olursak. Burada artı 7, buradaki artı 3'tü. Değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Klor atomunun yükseltgenme basamağı HClO2'de daha küçüktür. Doğru. İyonlaşma oranı daha büyüktür. Evet, ne kadar kuvvetliyse asitin kuvveti arttıkça iyonlaşma yüzdesi de ne yapıyordu? Artıyordu. Aşağıdaki asitlerden hangisi diğerlerinden daha kuvvetlidir? Şimdi bak iki tane kriterimiz vardı. Elektronegatiflik ve oksijen sayısına bakıyorduk. Dolayısıyla bakın burada elektronegatifliği en büyük olan bunların içerisinden karar vereceğim. Şimdi de oksijen sayısına bakıp A'yı işaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu föyümüzü bu şekilde tamamlamış olduk.